Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hocam. 2022 TYT, AYT ve yine arada gideceğimiz MSÜ'ye giden yolda birinci dönemin sonuna geldik. Önümüzde bir dönemimiz kaldı. Birinci dönemde bu sınav adına sayfamızda neler yaptık? Kısaca bunları bir değerlendirmek istiyorum. Sonrasında neler yapmamız gerektiği ve ikinci dönemde neler yapacağımızı değerlendireceğim ve videoma son vereceğim. Öncelikle kanalımızda AYT adına şiir bilgisini değerlendirdik. Nesil bilgisinden bahsettik. Edebiyat tarihimizde İslamiyet öncesi dönem, geçiş dönemi ve yine önemli dönemlerimizden geçen yıl çokça soru gelen divan edebiyatı ve yine arkasından halk edebiyatını değerlendirdik. Yine yarı yıl tatili içerisinde edebiyat akımlarıyla alakalı da videomu paylaştığıma göre artık ikinci dönemde Tanzimat ve sonrası ve tabii ki de Cumhuriyet Edebiyatı ne yapıyor? Kalıyor, bizi bekliyor. TYT ve MSÜ adına sayfamda hatırlarsanız ben anlam bilgisine dair bir konu anlatımı yapmadım. Direkt bilgilerle başladık. İşte ses, yazım, noktalama konusunu anlattım. Sözcük yapısından bahsettik. Yine sözcük türlerine başladık. İsim, zamir, sıfat, zarf konusunu anlattım. Yine önceden zaten videolarımızda yüklü ama oynatma listeme alacağım. Edat, bağlaç, ünlem konusunu eklediğimizde işin açığı isim soylu kelimeler de bitti. İkinci döneme fiil konusu kalıyor. İşte fiiller, işte fiilde kipler, fiilimsi, fiilde çatı, yine sonrasında cümle ögesi, cümle türü ve anlatım bozukluğu kalıyor. Yani bunlarda da çok sona bırakmadan, yani Şubat belki de Mart ayı içerisinde hem MSÜ'nün hem TYT'nin bütün dil bilgisi konuları bitmiş olacak. Sonrasında artık işimizi biraz daha böyle test tekrarlarına ve tabii ki de deneme sınavlarına ne yapacağız? Ayıracağız. Öncelikle burada TYT kısmındaki arkadaşlarımız, MSÜ'deki arkadaşlarımızın malumdur ki soruların büyük bir çoğunluğu anlam bilgisinden geliyor. Anlam bilgisiyle alakalı çok diğer derslerini aksatmamak kaydıyla çok az da olsa günlük bir test üzerinden en azından böyle çok hızlı soru çözümü yaparak sorularımızın cevabı yanlış çıksa bile yine geri dönüp yanlışımızı kontrol edebiliriz ama ilk çözümlerimizi hep hızlı çözerek günlük bir tane test de olsa paragraf testleri çözmesini tavsiye ediyorum. Çünkü bu bizim hem hızımızı arttıracak hem de algı düzeyimizi yükseltecektir. Soruları anlamamızı ve yorumlamamızı ne yapacaktır arkadaşlar? Biraz yükseltecektir. Bundan dolayı paragraf çözme noktasında çok abartmamak kaydıyla ama ihmal etmemek de gerekiyor. Antrenman yapmaya devam etmelisiniz. Ama bunun dışında bilgi konularını özellikle deneme sınavlarında eksik yaptığımız konularda kendimizi cezalandırarak, belki eksiklerimizi en azından birkaç test çözerek cezalandırarak kapatabiliriz diye düşünüyorum ben. Edebiyat kısmına geldiğimizde artık yani Batı Edebiyatında gelişen Türk Edebiyatı'na geçiyoruz. Yani artık biraz daha böyle aşina olduğumuz, en azından ya ismini ya eserini duyduğumuz kişileri göreceksiniz. Ama tabii ki de burada bu sefer isimler artıyor, eserler artıyor, eser içerikleri vesaire devreye giriyor. Bunlar bir şekilde önümüzde koskoca bir dönem var. Halledilebilecek konular ama benim size tavsiyem şu. Yarı yıl tatilinde ya da 12. sınıf arkadaşlarımız varsa bunlar da birinci yazılı dönem başlamadan kesinlikle ama kesinlikle birinci dönem konularını bitirsinler. Yani şiir bilgisinden, nesir bilgisinden kesinlikle ama kesinlikle konu eksiği bırakmasınlar. Artık sonrasında sadece dönem, sanatçı veya esere odaklanacaksınız ve zaten yine denemeler çözüyorsunuz. Denemelere gittikçe artacak. Bundan dolayı ilk konularımızı, yani birinci dönem konularını artık şu yarı tatilinde ne yapalım? Telafi edelim. Çünkü ilerleyen zamanlarda geri dönüp ders çalışmak istemezsiniz. Çünkü daha fazla konu bizi bekliyor. Geri dönüp böyle en başta konuları çalışmak biraz inanın zorumuza gider. Onun için şu tatil gününü geçmişte telafi için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ayırabilirsiniz. Peki yarı tatilinde yine konu videolarımız gelebilir ama özellikle yine TYT ve MSÜ'ye yönelik, yine AYT yönelik deneme sınavlarımız olacak. En az 5 tane TYT ve AYT videoları atmayı düşünüyorum. Deneme sınavı çözümleri videoları atmayı düşünüyorum. Umarım bu anlamda size katkımız olur. Yine size hem iyi tatiller diliyorum. Hem de tabii ki de tam anlamıyla hani birkaç gün dinlendikten sonra dersten de çok uzaklaşmayalım. Çünkü geri dönüşü biraz zor oluyor gerçekten. Hem dersten çok kopmadan hem de dinlenerek şu tatil günlerimizi verimli geçirelim diyelim ve şimdiden ikinci dönemimiz hayırlı olsun. Videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum.